Takımınızda yer alan bir üye ile konuşmanız gerekiyor. Ama bugün değil. Sonra üstüne toplantılar yapılıyor, işler devam ediyor, işler arasında değişiklikler oluyor ama bir türlü o konuşmaya sıra gelmiyor. Sonra bir gün artık konuşmak zorunda kaldığınızda konu sadece iş olmuyor. Ses tonu değişiyor, savunma artıyor ve diyorsunuz ki bu konuşma neden bu kadar zor geçiyor? Evet, liderlikte konuşulmayan ilişkilerde 3. bölümdeyiz. 3. bölüm nedir? Zor konuşmalar. Bugün bu videoda nasıl daha cesur konuşacağınızı değil, bu konuşmaları hem işin hem ilişkinin bir parçası olarak nasıl daha doğal hale getireceğinizi konuşacağız sizle birlikte. Şimdi ne yapıyoruz o zaman? Hadi gelin başlıyoruz. Herkese merhaba, ismim Merve Aydın. İnsan kaynakları liderlik ve koçluk alanındaki 17 yıllık deneyimimi YouTube kanalımda sizlerle birlikte paylaşıyorum. Bu kanalda neler var? İş dünyasına yönelik, kariyer yönetimine yönelik, liderlik yönetimine yönelik pek çok farklı ve güncel videoyu bulabilirsiniz. Henüz kanala abone olmadıysanız abone olmayı, bu videoyu beğenirseniz beğen butonuna tıklamayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bugün neyi konuşuyoruz? Bugün liderlikteki konuşulmayan ilişkilerde yer alan zorlu konuşmaları konuşacağız sizinle birlikte. Çok fazla uzatmaya ya da zorlu konuşmaların tanımını yapmaya gerek görmüyorum. Ama biz zorlu konuşmaları bu video içerisinde iki ana kategoride inceleyeceğiz. Birinci kategori bizim bakış açımızla ilgili zorluk derecesi. İkinci kategori ise gerçekten zorlu olan konuşmalar. Şimdi burada neyden bahsediyorum? Birinci bölüm, birinci taraftan başlarsam eğer burada neyden bahsediyorum? Burada şundan bahsediyorum. Bir konuşmanın zor olabilmesi için bizim ona zor etiketini koyuyor olmamız gerekiyor. Yani biz hangi noktalarda aslında bu konuşmayı zorlu bir konuşma olarak isimlendiriyor olabiliriz? Karşı tarafın vermiş olduğu tepkilere bağlı olarak ya da kendimizi rahat hissetmediğimiz bir konuşmanın içerisinde kendimizi bularak. Oysa ki liderlik koltuğundayız arkadaşlar. Yani liderlik koltuğunda yer alan bir konuşmanın türünden bahsediyoruz. Burada neler devreye giriyor? Buranın arka planında şöyle süreçler devreye giriyor olabilir. İlişkimiz bozulmasını istiyor olabiliriz. Çok sert çıkmamak istiyor olabiliriz. Eğer bu kadar keskin konuşursam çatışma yaratırım diyor olabiliriz. Beni artık sevmeyecekler diyor olabiliriz. Ya da arkamdan kesin kuyumu kazacaklar diyor olabiliriz. Bilmiyorum. Ama bir konuşmanın zorlu olarak isimlendirilebilmesi için gerçekten o konuşmayı yapacak olan kişinin bakış açısıyla ilintili olduğunu da bir öğrenmek gerekiyor. Yani ben o zorlu konuşmayı niye zor diyorum? Daha önceki haftalarda anlattığım bir video vardı. Dealing with Difficult People, Roy Lilley'in kitabını anlatmıştım size. Bu kitapta zorun tanımı tamamen kişiye özel olduğunu ve aslında zor dediğimiz kavramların tamamen bizden kaynaklandığını anlatan bir altyapısı var. Yani bu kadar tanımlamak istiyorsanız zor dediğimiz nokta bunlar diyor ve Yani bize zor gelen nokta ne? Biraz belki buna bakmak gerekiyor. Şimdi ben oradaki ilişkimin sarsılacağından korkuyorsam, daha doğrusu istemiyorsam, bir çatışmanın içerisinde kendimi orayı yönetemeyecek ya da orayı dindiremeyecek bir şekilde hissediyorsam, bir çatışma içerisinde bulunmak istemiyorsam, onaylanma, sevilme, beğenilme ihtiyacım yüksekse ve bu vermiş olduğum geri bildirimle birlikte, bu yapmış olduğum konuşmayla birlikte aslında bu kişilerin benden uzaklaşacağını, beni sevmeyeceğini düşünüyorsam o konuşma benim için gerçekten zorlu bir konuşma olacaktır. O yüzden ben kendi sevilmeme ihtiyacımı görüp bunu gidermeye çalışırsam, onaylanma ihtiyacımı görüp bunu gidermeye çalışırsam, bir çatışmanın içerisinde kalma dayanıklılığımı arttırırsam, bir çatışmanın içerisinde taraflar arasında aslında konunun belki benimle ilgisi olmayan bir tarafı bile olsa iki tarafı nasıl sakinleştirebileceğimi biliyor olsam bu konuşma bu kadar zorlu olmayacak. Bu bir tarafı. Diğer tarafı da bu konuşmanın zor olarak kabul edilebilmesi için girişte hatırlıyorsanız şeyi anlattım size. Dedim ki toplantıda konuşulması gereken bir konu var ama bugün konuşulmuyor. Ne oluyor? Birikiyor, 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 birikiyor. Ondan sonra o konuşmadan kaçamıyorsunuz ve en sonunda öyle bir konuşma yapmak zorunda kalıyorsunuz ki oraya kendi kişisel duygularınız da giriyor. Çünkü neden? Ben senin için sustum, seninle ilişkin bozulmasın diye sustum, konuşmadım. Bak geldiğimiz nokta bu oldu diyorsunuz. Aslında demeye çalıştığım versiyon bu. Bak ben senin için sustum, sustum o kadar. Kimseye hiçbir şey söylemedim, sana bile bir şey söylemedim. Bak geldiğimiz nokta bu oldu diyorsunuz ve işten çıkıyorsunuz. Yani konuyu işten çıkartıyorsunuz ve biraz artık kimlik ve duruş noktasına getirmiş oluyorsunuz. Yani beklentilerinizi değiştiriyorsunuz. Beklentinizi şöyle kurguluyorsunuz. Diyorsunuz ki ben burada senin için sustum, seni korudum, sana güvendim, bak sana iyi davrandım, sana geri bildirim bile vermedim, bu konuyu yanlış yaptığın halde hiçbir şey söylemedim ve arkanı toparladım. Buraya gelene kadar da sen oturacak bütün süreci tamamlayacaksın diyorsunuz. Tek sıkıntı bunu içinizden söylüyorsunuz. Böyle bir problemimiz var. Yani zorlu konuşma diye isimlendirdiğimiz ve aslında kaçtığımız noktalar bizim o hale gelene kadar kendi hezeyanlarımızı çözemediğimiz noktalar arkadaşlar. O yüzden ne yapıyoruz? O toplantıdan çıktığımızda ya Ahmet bu raporları bu hafta iletecektin, ne oldu, bir şeye mi ihtiyacım var, böyle konuşmuştuk seninle diyor olabilmek. Bir diyalog kurarak aslında hem geri bildirim verip hem de kişiyi sürece dahil edebilmek. Buradaki konuşmada Ahmet bak projenin içerisinde sen son 2 aydır hiçbir raporu iletmiyorsun. Ben sana hiçbir şey söylemedim, yaparsın diye düşündüm, bekledim, bekledim, bekledim. Bak geldiğimiz noktaya bak, senin yüzünden iş batıyor.
Hangisi daha keyifli? Hangisinde daha çalışmak istersiniz? Ya da hangi konuşmayı yapmak istersiniz? Ya da hangi konuşmanın bir parçası olmak istersiniz sizce? Buraya biraz bu taraftan bakın. O yüzden bir konuşmayı ertelerken acaba orada kişisel bir kazancınız var mı? Kendi yönetemediğiniz duygularınız var mı? Ya da size fazla gelen noktalar karşınıza mı çıkıyor acaba? Biraz öyle bir değerlendirdikten sonra yola çıkıyor olmak. Rutin bazlı bir geri bildirim yapabiliyor olmak. 10 toplantı sonrası değil de ilk yapılan toplantıda çıkıp ya bu raporlar var, ne oldu? Hadi bak gel bakalım birlikte nasıl yapalım diyebiliyor olmak aslında bu işi zorlu konuşmalardan çıkartacak, sizin ve çalışanınızın arasındaki ilişkiyi de güçlendirecektir. Yani çünkü orada bir güven ortamı var. Orada işi konuşuyorsunuz arkadaşlar. Aranızdaki ilişkinin boyutunu konuşmuyorsunuz. O işin ilerlemesi için ikinizin çabasını konuşuyorsunuz. Bu son konuşmada ise kişisel kimlikler ortaya çıkıyor. Kişisel hezeyanlar ortaya çıkıyor. Bu konuşma doğru bir konuşma değil. Bu konuşmanın zor gelmesi de bu yüzden. Bu yüzden zorlaşıyor bu konuşma. O yüzden gerek yok. O işi o noktaya getirmeye hiç gerek yok. Hazır yeni bir yıla başlamışken temiz temiz başlayın. Neler yolunda gitmiyorsa haftalık olarak toplantı yapın, görüşün, konuşun. Nelerin iyi gittiğine de bir bakın. Bak bunlar çok iyi gidiyor deyin. Bir gözlemleyin, bir bakın, iletişim kurun ve size zor gelebilecek olan bütün konuları mümkün olduğu kadar erken halledin. Siz ne kadar erken hallederseniz bu konuşmalar o kadar az zor gelecektir size. Unutmayın, geri bildirim yoksa her konuşma zorlu bir konuşmadır zaten. Peki ikinci tarafa bakalım. Gerçekten zor olan konuşmalar var mı? Elbette ki var arkadaşlar. Yani ilk tarafı temizledikten sonra sizin gerçek anlamda yapmanız gereken zor olan ama strateji barındıran konuşmalarda bulunuyor. Bunlar neler olabilir? İşten çıkarmak, performansının yetersiz olduğunu söylemek, terfisini veremeyeceğini, terfi alamayacağını söylemek bir çalışanınıza. Bir rol, yetki, işini geri devralmak, geri almak. Bu takım için doğru kişi değilsin demek. Kriz sonrası sorumluluk vermek. Bazen de siz hata yapıyorsunuz ve bu hatanızı kabul etmek. Bunlar gerçekten zor konuşmalar olacaktır. Peki burada önemli olan nokta ne? Yani burayı nasıl konuşabilirsiniz? Burayı aslında konuşarak değil, duruşunuzla göstereceksiniz. Yani burada mesele doğru cümle değil, doğru duruş. Ne demek bu? Birincisi sonucun arkasında durmak. Yani bunun bir geri bildirim olduğunu değil, bunun bir karar olduğunu paylaşmak. Geri bildirim gibi sunmazsınız. Herhangi bir pazarlığa açmazsınız. Kararsızlık hissettirmezsiniz. Ama aynı anda sert olarak ifade etmezsiniz ve savunmaya geçmezsiniz. Net ama sakin bir içerikten bahsediyorum. Bu bir geri bildirim değil, bu bir karar. Kararı deklare etmek. Kararı sakin bir tonda, sakin bir üslupla paylaşmak.
İkinci nokta kendinizi rahatlatmadan konuşmak. Bu özellikle işten çıkartma süreçlerinde çok fazlasıyla karşımıza çıkan ve üst düzey pozisyonlarda bile konunun aktarılması noktasında sıkıntılar yaşadığımız bir durum. Burada zor konuşmalardaki en büyük tuzak, ben içimden geleni bir söyleyeyim, elimden geleni yaptığımı anlatayım da gerisi önemli değil gibi bir akışa kapılabiliyor olmak. Biz burada kendinizi rahatlatmakla ilgilenmiyoruz. Karşınızdaki çalışana en net bir şekilde, en doğru ve en sakin bir şekilde alınan kararı deklare etmek, alınan kararı deklare ettikten sonra onun o duygusunu kabullenmek arkadaşlar. Yani orada mutlaka farklı duyguları ortaya çıkacaktır. Ağlayabilir, bağırabilir, kızabilir, hüzünlenebilir, haksızlığa uğradığını düşünebilir. Yani özellikle bunu çok fazlasıyla görüyoruz. Ama bunun bir karar olduğunu paylaşmak ve duygularınızı anladığınızı ifade etmek yeterli olacaktır. Sizin orada kendinizi açıklamaya, kendinizi rahatlatmak için konuşmaya karşınızdaki kişinin hiç mi hiç ihtiyacı yok. Bizim, bakın İK'cı olarak söylüyorum, bizim en çok zorlandığımız konulardan bir tanesi özellikle işten çıkartmalar noktasında bu konu oluyor. Kendini rahatlatmak için orada konuşan bir tane lider bütün o sürecin ahengini bozmuş oluyor ve işten çıkartılan kişi işten çıkartılacağını bilse bile öncesinde bu konuyla ilgili kendi kendine telkin yapıp rahatlamış olsa bile ya da hukuki bütün süreçler hallolmuş olsa bile bu davranış süreci 2-3 adım geriye atmış oluyor ve orada yani ilgili çalışan da çok büyük karmaşa, kavram karmaşası içerisinde yer alıyor. Bazı noktalarda sıkıntılar yaşanabiliyor mu? Yaşanabiliyor. Diğeri insanı küçültmeden gerçeği söylemek. Yani biz özellikle performansın olmadığı noktalarda kişiye değil davranışa aslında bilgilendirme yapmak gerekiyor. Neden bahsediyoruz? Bu davranış kabul edilemez demekle sen kabul edilemezsin demek aynı şeyler değil. Yani bunun zaten söyleminden bile farklı olduğunu anlatabiliyorum diye düşünüyorum. Buradaki duruş çok kritik oluyor. Siz konuyu yumuşatmıyorsunuz, etrafında dolanmıyorsunuz ama kimseyi de bir noktada savunmaya geçirtmek zorunda kalmıyorsunuz. Çünkü oradaki davranışa yönelik hareket ediyorsunuz. Sen hiçbir zaman raporları iletmedin demiyorsunuz. A projesinde 5 hafta önce göndermen gereken rapor gelmediği için projenin takvimi şu anda uzuyor diyorsunuz. Bu buradaki aslında davranışla ilgili olan bir şey. Bir diğer unsur da aslında gücü sahiplenmek. Yani bu konuşmayı, bu zor konuşmayı yapıp çalışanı yok sayan, süreci inkar eden, bir daha tekrar muhatap olmak istemeyen ve aslında o konuşmadan rahatsız olduğu için kendi rahatsızlığından dolayı o kişiyle tekrar muhatap olmayan bir noktadan bahsediyoruz. Buradaki duruş çok önemli. Çünkü burada alınan bir stratejik karar var. Bu karara uygun olarak ifade edilmesi gereken noktalar var ve bunun yönetimi liderliğin içerisinde. Yani ben konuştum, konu kapandı yerine bütün süreci tamamen süreç bitene kadar, hatta bittikten sonra da sahiplenmek gerekiyor.
O yüzden bu kişiyi gördüğünüz yerde kaçmak, işte ne bileyim sizi telefonla arıyorsa telefonlarına cevap vermiyor olmak, süreçle ilgili bundan sonrasını İK ile halledebilirsin diyor olmak gibi gibi bir nokta kişiyi şeyden de çıkartıyor. Yani insan olma duygusundan da çıkartıyor. Şeyi anlıyorum, zor konuşmalar, biraz rahatsız da edici konuşmalar olabiliyor. Ama hani o çalışanın da o konuşmanın içerisinde maruz kaldığını ve sizden daha az deneyime sahip olarak nasıl yönetebileceğini bilmediğini de düşünün. O yüzden ona o duygusunu yönetmek, o işi yönetmek, o süreci yönetmekle ilgili destek olmak da sadece liderliğin değil, bence insanlığın da bir görevi olarak düşünüyorum ben. Burada duruş önemli olacaktır. Zorlu konuşmalar hayatımızın her evresinde var arkadaşlar. Biz ne kadar ertelersek herhangi bir konuşmayı, bu sadece iş yeri için geçerli değil, sadece liderlik koltuklarında oturan kişiler için geçerli değil. Burada anne babamızla, kardeşimizle, eşimizle, dostumuzla konuşmalar yaparken bile paylaşmamız gereken şeyleri zamanında paylaşmadığımızda o konuşmaların hepsi bizim için zaten zorlu konuşma olacaktır. O yüzden ne kadar erken konuşursak, ne kadar erken bir şeylerin farkına varıp konuyu işe getirirsek, konuyu odağa, konuşmak istediğimiz noktaya getirirsek bizim için o kadar iyi olacaktır. Ha bir de işin gerçekleri var. Gerçekler tarafında da net olmak, stratejik olmak, alınan kararın arkasında durmak, bütün süreç noktasında destekçi olmak, bu bir karar ama bak devamında şöyle şöyle olur vesaire diyebiliyor olmak, bunlar aslında duruş ve kimlik göstergesidir. Ve liderliğin her kademesinde, yani sadece ilk yönetim ya da sadece üst yönetim değil, her kademesinde beklediğimiz bir davranış modeli. O yüzden liderlikte konuşulmayan ilişkiler boyutuna baktığımızda bu konuyu çok önemli görüyor muyum? Görüyorum. Geri bildirim hala içimizde bir yangın baktığınızda iyi yapılan şeyleri de, yapılmamış olanların da, gelişime açık olan noktaların da söylenmesi bu koltukların görevi arkadaşlar. O yüzden bu noktada size çok büyük iş düşüyor. Bir iş yerinin gelişimi için, insanın gelişimi için, kendi gelişiminiz için çok fazlasıyla iş düşüyor. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki video yine liderlikte konuşulmayan ilişkiler serisinin son videosu olacak. Bir sonraki videoda yine aynı günde aynı saatte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.